Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. on dakikada fırınsız dört kişilik pasta tarifi hazırlıyorum. Tarifimize hiç bekletmeden kremamızı hazırlayarak hemen başlayalım. iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, dört yemek kaşığı toz şeker, iki su bardağı soğuk süt. Evet, koyu muhallebi kıvamına gelene kadar ocak üzerinde pişirelim. Pişen kremamızı soğutmaya bırakalım. Soğuk kremaya bir paket vanilya, bir poşette toz krem şanti ekleyelim. Karıştıralım. Yeteri kadar süt ilavesi yaparak karıştırmaya devam edelim. Evet, kremamız hazır. Sıkma poşetini alıyorum. Hamurumuzu hazırlayana kadar buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz için bir adet tam yumurta, iki yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı süt, dört yemek kaşığı un, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya, pürüzsüz hale gelene kadar karıştıralım. iki yemek kaşığı sıvı yağ. Krep hamurumuz hazır. Sıcak tavayı çok az yağ ile yağlayalım. Baştan şöyle bir, bir buçuk kepçe olacak şekilde dökerek hızlıca yayalım. Arkalı önlü krebimizi pişirelim.
Pişen krebimizi servis tabağına alarak soğutmaya bırakalım. Her defasında çok az yağ ile yağlayalım. E şöyle bir ya da bir buçuk kepçeyi olacak şekilde harçtan döktüm ve pişirmeye devam ediyorum. Harcım bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, krep hamurunun orta kısmına kremadan bolca sıkalım. Dilimlenmiş muz, çilek serpiyorum. Dilediğiniz meyveyle hazırlayabilirsiniz. Rendelenmiş çikolata serpiyorum. Kenarını kapatarak rulo şekilde sarıyorum. Evet, diğer krep hamurlarını da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Meyve olarak şeftali, kivi, ananas ya da daha farklı meyveler kullanabilirsiniz. Evet, kalan kremayı da üzerlerine şekil olarak sıkalım. Doğranmış muz, çilek serpiyorum. Çikolatayı üzerine şeritler halinde sıkalım.
Antep fıstığı serpiyorum. Fıstık, çikolata rendesi, dilediğiniz malzemeyi serpebilirsiniz. Evet, şipşak hazırladığımız kolay krep pastamız hazır. Son hamurumu da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Ani gelen misafirlerinize hemen hazırlayabilirsiniz. Krema yerine hazır pastacı kreması veya krem şanti de kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, çok da lezzetli. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.